27 Temmuz 2017'de toplam serveti 90 milyar doları geçince yaşayan en zengin insan unvanını aldı. Bu tarihten sonra Bill Gates'le sürekli zirvede yer değiştirdiler. Serveti 24 Kasım'da ilk kez 100 milyar doları aştı. 6 Mart 2018'de 112 milyarlık servetiyle dünyanın en zengin insanı oldu. Temmuz 2018'de net serveti 150 milyar dolara yükseldikten sonra modern tarihin en zengin insanı statüsüne yükseldi. Hatta kendisi o kadar zengin ki 2017 yılındaki geliri dünyadaki 110 ülkeden daha fazlaydı. Peki Jeff Bezos nasıl başardı? Bu videomuzda sizlere bunu açıklayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Jeff Bezos eğitim hayatında da parlak bir öğrenciymiş. Liseyi birincilikle bitirip Princeton Üniversitesi'nde hem elektronik mühendisliği hem de bilgisayar mühendisliği derecelerini birlikte alıyor. Mezun olduktan sonra birkaç işte çalışıp beğenmiyor. Sonra McDonald's'a çalışmaya başlıyor. Orada çalışırken neyin yanlış neyin doğru olduğu hakkında fazlasıyla bilgi ediniyor. Her zaman içinde kendi işini kurma hayali var ve çalıştığı birkaç işle birlikte kendine güveni fazlasıyla geliyor. Tabi Jeff Bezos neler elde edebileceğini fark edince acayip gaza geliyor. Akşamlar yatakta bir o yana bir bu yana dönerken uyuyamaz oluyor. Bir yanda gül gibi işi var. Hayatında her şey güzel, rutin bir şekilde ilerliyor. Ama diğer yanda da her şeyi bırakıp baştan başlamasını gerektiren bu dükkan fikri var. Yapabilecek mi? Olur mu? Denemeye gerçekten değer mi? Jeff bu soruları sonlandırmak ve bir karar vermek için kendi uydurduğu pişmanlığı minimize etme modelini kullanıyor. Hayat felsefesi yaptığı bu model şu şekilde çalışıyor. Şimdi 80 yaşında olsam geriye baktığımda pişman olmamak için bugün hangi kararı vermeliyim? Peki ya siz Jeff Bezos yerinde olsaydınız hangi kararı verirdiniz? Ondan sonra Jeff Bezos şöyle diyor. Ben bu işi şimdi yaptım yaptım. Yapmazsam ömür boyu pişman olacağım. İçimde kalacağına deneyip batayım daha iyi diyor. Ve bu işe atılmaya karar veriyor. Ayrıca kanalımıza abone olup videoya like atmayı da ihmal etmiyor. Jeff işten ayrıldıktan sonra ailesinden 300 bin dolarlık destek alıp şirketi açıyor. Annesi, oğlum ben anlamıyorum parayı ne yapacaksın ama sana güveniyorum diyerek veriyor parayı. Jeff eşiyle birlikte şimdi boşanıyorlar. Kadın acayip nafaka alıyor. Şirketin ilk ofisini Seattle'da açıyorlar. Şirketin ismini Kadabra koyuyorlar. Tabi bu isim daha sonraları hem A harfiyle başlıyor olması hem de dünyanın en uzun nehri olması sebebiyle Amazon olarak değişiyor. Dünyanın en uzun nehri ve dünyanın en büyük şirketi Amazon.
İş modelini oluştururken Jeff, şirketin yalnızca tek bir ürün satması gerektiğine karar veriyor. Satılabilecek ürünleri listeleyip artılarını eksilerini yan yana yazıp birbirleriyle karşılaştırıyor ve en sonunda kitabı seçiyor. Çünkü kitapların birçok kategorisi var ve kategorileme bilgisayarların yaptığı en iyi iş. Ayrıca hiçbir kitap dükkanı bunca kitap çeşidini aynı anda stoğunda tutamaz. Ama internet tutabilir. Halihazırda internetten kitap satışı yapan siteler bile var. Jeff buradan sipariş veriyor ve bu işin gerçekten yapıldığını görüp heyecanlanıyor. Kitaplar gerçekten de internetten sipariş verilerek satın alınıyor. Problemse kargonun geç gelmesi ve kitapların geldiğinde hasar almış olmaları. Bunları kendi not defterine yazıyor ve işe koyuluyor. Yalnızca işindeki en uzman isimleri şirkete çalışan olarak alıyor Jeff. Ekibiyle birlikte bir yıl boyunca web sitesini geliştiriyorlar. Herkes çok çalışıyor. Öyle ki o günkü çalışanlar yaşadıklarını şu şekilde bahsediyorlar. Hafta sonları çalışmak zorunda değildik tabi ama kimse izin almanın mümkün olduğunu düşünmüyordu. Siteyi açtıkları ilk haftada yaklaşık 12.000 dolarlık sipariş alıyorlar. Herhangi bir iş kuranlar veya satış yapmış olanlar bunun ne kadar büyük bir başarı olduğunu fark edeceklerdir. Daha kimselerin adını, sanını duymadığı bu kitap dükkanının açıldığı hafta 12.000 dolarlık bir satış gerçekleştiriyor. Ve bunu reklam için para harcamadan başarıyorlar. Sitenin ünü kulaktan kulağa yayılarak artıyor. Yalnız öngöremedikleri bir problem var ki o da şu. Gelen siparişlerin yalnızca 700 dolarlık bir kısmını teslim edebiliyorlar. Bir sonraki hafta aldıkları 14.000 dolarlık siparişin ise yalnızca 7.000 dolarlık kısmını gönderebiliyorlar. Yazılımcısından yazarına, Jeff'inden Bezos'una ekipteki herkes kitap paketler hale geliyor. Bütün gün yerde oturup kutulara kitap diziyorlar ve akşam da kargonun son saatine yetişip ürünleri gönderiyorlar. Siparişlere yetişemediklerini gören Jeff Bezos daha fazla çalışana ihtiyacı olduğunu anlıyor. Daha fazla çalışan demek, daha fazla maaş ödemek demek. Maaş ödemek, para demek. Ulan o adam o kadar kazanıyor, ne olacak diyebilirsiniz. Ama Amazon kar etmiyor. Hatta bu uzun yıllar bu şekilde sürüyor. Çünkü ne yapıyorlarsa müşteri için yapıyorlar. Ve müşteri her şeyin en ucuzunu ister. Bu yüzden kitapları zararına satıyorlar. Evet, bunu cidden yapıyorlar. Amazon müşterisini tatmin etmek için en ucuz fiyata zararına satış yapıyor. Hal ve vaziyet böyleyken de artık koca koca rakamlarla uğraşmaya başladıkları için öyle arkadaştan veya aileden borç ile bu işi döndüremeyeceğini bilen Jeff girişimcilerin kapısını çalıyor.
İnternetin 2400 kat büyüyeceğini öngören Bezos, yatırımcıları ikna etmekte zorlanmıyor. Bir koyup 10 almayı planlayan yatırımcılar fırsatı kaçırmayıp Amazon'a yatırım yapıyorlar ve gerekli desteği veriyorlar. Jeff Bezos, 2000 yılında 74 milyon dolarlık satış yapmayı bekliyoruz. Hatta işler beklediğimizden de iyi giderse 114 milyon dolarlık satış hacmine dahi erişebiliriz. Spoiler olacak ama 2000 yılına gelindiğinde Amazon ortalığı dağıtıyor ve tam 1.6 milyar dolarlık satış yapıyor. Bezos'un hesapladığından bile kat ve kat fazla. 2020 yılına geldiğimizde modern tarihin en zengin insanı, 20'den fazla şirketin yatırımcısı, Amazon Prime, Blue Origin gibi dev şirketlerin kurucusu ve gelecek dünyanın en büyük aktörlerinden biri Jeff Bezos. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.